Namaz var ya namaz. Bu imanın inkişafında o kadar ciddi ve kuvvetli bir rol oynuyor ki ama biz daha imanımız var deyip namazımız yok bir hayat yaşıyoruz. Namaz kılmamak açıktan çok büyük bir günahtır. Çok büyük hem de. Şimdi birisiyle oturduğunda hep oradan başlıyor değil mi? Hocam diyor işte içki içmiyoruz, şuna da girmiyoruz falan. Namaz, namaz yok. Yani şimdi içki içmemek iyi de namaz kılmamak gibi büyük bir günahın altından nasıl kalkacaksın sen? Nasıl? Bir gün birisi geldi ya şöyle bir derdim var falan diye. Çok dua ediyorum Allah'a dedi. Namaz kılıyor musun dedim. Yok dedi. Ya Allah'ın bir istediğini yapmıyorsun. Her gün Allah'tan bir şey istiyorsun. Bir gariplik yok mu burada? Namaz, namaz. Namaz. Şu an inançlı insanlardan namaz kılmayan var ya. Çok hayret edici bir mesele değil mi? Namaz yok, namaz. Açıktan çok büyük bir günahtır namaz kılmamak. Namaz kılmak lütuf değildir. Kulluğun ve imanın olmazsa olmazıdır.